Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES iki bin on altı My Club oynuyoruz. Yanında babam var, yani İsmail Baki.
Hadi bakalım. <laughs> Bir maç yapalım hadi.
Tamam, bile karşı müsabaka kupası diyorum. Ana.
Ya bütün futbolcuların sözleşmesi bitmiş. Yapmayın çocuklar. O kadar kampa girmiştik maalesef. <laughs> Sözleşmeler bitmiş. Neyse tura geldi. Şimdi onlar düşünsün. Bu dakikalarda işte U E F A'da kulisin olmazsa olacağı bu. Sözleşme hemen bitiyor iki maçta.
Kadro böyle. Hard falan. Yedeklerde de var. Neyse. Uzatmadan biz direkt maça geçelim.
Ee, dayanıklılık ne yapacaksın? Düşük değil mi biraz?
Ya idare eder bence.
İnşallah. İkinci takımla oynasaydık B takımıyla.
Bir A ile oynayalım ondan sonra.
Ama bence B takımıyla oynasan sonra A takımıyla oynasan daha iyi olur.
Geç kaldım.
Neyse artık olan oldu. Hakem düdüğü çaldı, şemsiye.
Şimdi
Bu dakikadan sonra yapacak bir şey yok.
e, kötü ama süperstar olduğu için
Sakat takım.
yani
İyi hadi bakalım.
Bismillah diyelim, başlayalım.
Hadi bismillah. Hadi çocuklar. Mutlu akşamlar sevgili Seray severler. Bakalım akşam maçı değilmiş pardon. Gündüz maçıymış. Gözlüğümü takayım. Ha, evet e, gündüzmüş.
Quite a game in prospect here.
Paris Saint Germain'le Galatasaray maçı yapıyoruz.
Will be underway.
Bakalım bu ne lan?
Is Paris Saint-Germain against Galatasaray.
Ses efektini düşürüyorsun. Hmm.
Tamam. Ve maç başladı.
Hadi çocuklar. Hadi çocuklar.
Mavi benim, kırmızı babam.
Ben biraz orada pres yapayım, sen gelme.
Tamam. Alırsın. Evet, çok iyi.
Aldım.
Oh.
Aferin. Aferin.
Gel sen İbo'ya.
Hadi çocuklar.
İbo'ya gel.
Ronaldo.
Neyse.
Ronaldo orta yapar.
Orta aç.
Orta yapar o. Vurursan kafayı yapma çocuklar.
Allahu Akbar. Girişine vuracaktım ya.
Carvajal orada basman lazım.
Hayır.
Geri gel. Geri gel. Gel geri.
Hop İbo'sun sen.
İbo ver pasını İbo. Bak burada bak. Aferin.
Ver kaç. Yapıyorduk.
Al verdim, kaçıyorum hadi.
Ben Ronaldo'ya atmıştım.
Evladım nereye kaçtım ben?
Ah. <laughs>
Al pasını. At bu golü. Yapmayın çocuklar.
Ah. Julio Cesar.
Kaleci Julio Cesar.
Carvajal.
Carvajal topa vurdu. Yüksek kazandırdı. Onlarda da mı Baggio varmış?
Ah. Evet.
Yapma.
Lan Vasconcelos kim ya? ellilik adam. Ben de ben de içeri tut sen. O Otamendi ayağa soktum alır orada.
Otamendi. Otamendi. Ne yaptın Otobokamendi? Yapmayın çocuklar. O kadar söyledik. İbo. Ver İbo.
Ronaldo ne yaptın?
Ama orada Ronaldo'yu görmezsen olacağı bu işte İbo.
Gelişine. Aha.
Bas orada Baggio ne işe yarıyorsun? Aldığın paranın hakkını ver.
Carvajal. Aha, aldım aldım.
David Luiz.
Ha.
Ha, Thiago.
Thiago.
Thiago şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Lan Baggio kaçsan oradan.
İbo, İbo ile kaçıyordum ben. Neyse.
Baggio niye kaçmadın?
Tamam Carvalho ile kaçıyorum.
Neyse Thiago gider ortasını yapar. Her türlü yapar.
Tamam.
Çık oradan.
Offside oluyordu.
Yaptı ortayı.
Ama ne yaptın?
Kaleci Julio Cesar topu kaptı yine. Yapacak bir şey yok orada.
Gusto. O nasıl pas?
Oo, Luis Gustavo. David Luiz.
Kim lan o?
Ah.
At.
Ah yapma. Yapma. Sen ne yaptın orada?
Kaçırırsan fena. Orta bende. Or, orta bende.
Otamendi.
Orta bende.
Hii. Kaleci çıkart.
Oy.
Yapma çocuklar.
Yiyordu hard. Hard hurt yiyorlar daha.
Yüreğimizin ağzına, ağzımıza geldiği dakikalar.
Yani.
Hemen savuşturmamız lazım.
Ah.
İbrahimovic adamı indirdi. İkiye böldü orada.
Medel.
Evet. At Kroos'a. Bırak sen Medel. Evladım at diyorum. Orada atmazsan olacağı bu.
Vur.
Hocam. Vurdurmadılar.
Thiago.
Vurdurmadılar.
Aldım.
Aferin. Aferin.
İbo'ya Medel.
Çocuğum aferin. <laughs>
<laughs>
Ha, ulan hakem zannettim onu. Hakem paslaşıyor dedim ya.
Olaya bak.
Medel. O Kroos'a verdi pası.
Vur.
İbo'ya verir. İbo gider atar bu golü.
Atamaz.
İbo. Hocam.
Fol.
Hocam.
Ben alırım burada.
O, hakem Kudüs'ü Müftüoğlu tereddütlü. Faul düdüğünü çalıyor ama tereddütlü. Bahçe olarak ben vuracağım topa. Bırak bir dakika. Bak, en iyi Bahçe'ye vuruyor. Kusura bakmayacaksın. Bak şimdi gole bak. Golün güzelliğine bakın. Bak bak bak. Bak gole bak bak. Sen böyle gol gördün mü?
Çünkü <laughs> gol olmayacağı için göremeyeceğim.
Olmayacak mı? Al sana o zaman şöyle bir gol atayım ben. Of of of.
Çok bastım.
Gördüğün gibi, gördüğün gibi Arda kusura bakmazsan şşş, sus işareti yapıyorum sana.
<gasps>
Adamı da indirdim.
Hayya.
İyi vurmadı mı?
Vurdu.
Tamam, o zaman mesele yok. Kaçırma onu.
Eh. Ne yaptın?
David Luiz, aferin oğlum.
Gel.
Ah, zamanda atsan offside olmayacak orada.
Aya. Atamıyorum ki. De, topu kontrol edene kadar. Otamendi.
Otobokomendi verdi Kroos'a, Kroos pasını verdi Ronaldo'ya. Ronaldo, bak Kroos kaçıyor. Yap ortayı, yap ortayı.
Bindiriyordum.
Yapmadı.
O faul değil mi?
Maalesef yapmadı.
Bir tane kesim değil. Aha.
Ne var orada? Yap ortanı. Vur! Yapmayın çocuklar.
Baggio.
O kadar söyledik.
Aha medal.
Niye vurdun oradan? Oradan niye vurdun?
Medalle o kadar çok golüm var ki benim orta sahadan öyle.
Peki bu sesi iyi kaydediyor mu bu efektler acaba sence?
Evet.
Ses düşük değil mi?
Kaydediyordur. Yo güzel.
Bence sesi biraz daha açman lazım. Düşük bence bu ses.
Kimin sesi?
Yani efektlerin.
Ha.
Evet. Bana sanki düşük gibi geliyor şu anda ama neyse.
Ay, İbrahim
Ha? Sesi açabiliyor musun şu anda?
açayım.
Aç bakayım.
Ne sesi?
O işte bütün sesleri aç. Biraz. Çok az çünkü.
Tamam. Şimdi.
Tamam.
Hop Carvajal'sın sen.
Şimdi daha iyi oldu. Konsantre olmam için de iyi oldu bu. Ben ses olduğu zaman daha iyi konsantre oluyorum çocuğum.
Hayya! Lan Toni Kroos bile atamıyor ya.
Julio Cesar.
Nearly felt the invitation was there to shoot, and why not?
Toni Kroos bile atamıyor ki.
Luis Gustavo positions himself well and cuts it out.
Gel gel gel. Tamam İbo'sun sen, koşamazsın sen.
Yapma İbo, deli İbo. Yapma İbo. Bizim mahallede, bizim sınıfta bir çocuk vardı. İsmi Deli İbo'ydu. İbo İbo derdik, bakmazdı. Deli İbo derdik, bakardı. Neden Deli İbo dediğimiz zaman bakıyorsun dediğimizde, çünkü ben gerçek bir deliyim derdi. İşte Ronaldinho'nun hikayesi de bu.
<laughs>
Biliyorsun Messi'yi annesi babası pamuklar içinde besledi.
Ama hiçbir şey yok.
Bir istiridye kabuğunun içinde beslediler onu. Çok narin bir çocuktu.
Ama niye basmadı?
Messi bu maç için çok hazırlandı ama neden bu maçta yok anlamış değilim.
<laughs>
Played out to the right.
Pişkin pişkin gülme.
Gaston Ramirez.
Topunu oyna.
Tamam.
Luis Gustavo içeri çevirtti mi orada?
Çiğ çiğ mi güleyim?
Pişkin pişkin gülmeyeceksin.
Tamam çiğ çiğ güleyim o zaman.
İşine bak işine bak, gol yiyeceğiz.
Ha ha. Yemeyeceğiz. Kim demiş o yiyeceğimizi?
Adamı öldürdün ya, tövbe estağfurullah.
Kafa attım.
Lan kaçıyorum, atsana önüne.
Alın.
Aferin.
Ama de defans adamı değil. <laughs>
İlk yarı zorlu rakip karşısında sıfır sıfır. Olsun.
Bakalım ikinci yarı toparlayabilecek miyiz? Başladım.
Bir dakika. Şu kulaklığı bir kulağına getir, dön bakayım bana. Bak şöyle yaparsan daha daha iyi. Kusura bakmayın çocuklar, bu arada kulaklık ayarı yapıyoruz.
Intervention early on.
Belki daha iyi gelir. Evet.
Ha, tamam, yuvarlak.
Evet, hadi bakalım.
At bana. Gel.
Al bakayım.
And it's Ibrahimovic.
Ah.
Ayağını kırdım adamın.
Orada.
Ayağını kırdım adamın. Otamendi. Tak.
Tokorin.
Hayır hayır hayır.
Gabi.
Cross. Puh, senin
Gaston Ramirez.
Bak ya.
sıfatına ben.
Bak ya.
Tries the through ball.
Aman aman.
Ben de ben de ben de ben de. Açtırmayacağım o ortayı ben.
Ramirez. Gabi pushes it out wide.
İşte bu. Hataya zorladık takımı.
Açtırmadım. Gel.
Al bakayım.
Şimdi Kroos'la bindir.
Şimdi bak.
Ronaldo ile bindir.
Good idea, just poorly executed.
Geçmiyor ki.
O zaman garantiye alacaksın. Daha garanti oynayacaksın. İlla Ronaldo kaçıyor diye Ronaldo'ya pas vermeyeceksin.
Tamam daha ben oradan kaçarız diye şey yapmış.
Ruffled a few feathers.
Bak şimdi. Bak bak bak. Bak hareketlere bak şimdi.
Well dealt with.
Hop. Şu bir.
Tamam.
Şu bir. İki.
Emre Mor hesabı.
Kaçıyorsun.
Hop.
Roberto Baggio.
Haydi çocuklar.
Baggio!
İşte bu.
Oh, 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 oh.
Aferin çocuklar.
Maşallah.
No, this was well
Maşallah.
in the match too.
Kroos'un bütün sahayı dantel gibi işlemesinden sonra verdiği pas sonucunda Roberto Baggio golü resmen yazıyor.
Star names here absolute cracker.
Ben Carlos mu dedim?
Ben golcüyüm diyor adeta.
Too hot.
Ver bakayım buraya
Yalnız
Really make up very, very
Baggio'ya.
pardon.
Evladım Baggio diyorum.
<laughs>
skill and composure from.
Ben yanlışlıkla Carlos dedim galiba. Baggio'ya.
Galatasaray one nil.
Otamendi. Ver pasını. Bu maçı almamız lazım.
Hop de bizde. Ne oldu?
Hocam ne oldu? Ya hocam yapma gözünü seveyim, ne var ya?
It's going to be a booking.
Arkada bir şey olmuş.
Tövbe estağfurullah.
Arkada bir şey olmuş.
Ne olmuş orada bakalım? Ne var orada?
<laughs>
Ben hiçbir şey anlamadım. İşte U E F A'da kulisin olmasa olacağı bu.
Everything that we've spoken about,
Hakemler
Hop.
about
işte sen iyi oynasan bile hakemler seni oynatmıyorlar.
goal. It's the
Böyle gördüğünüz gibi yapma Gustavo. Ben koşuyorum, sen gelme.
Tamam.
wide. Gaston
Ha, aynı anda iki kişi bas.
Ya ne var?
And it's a penalty.
Ne var orada ya?
Penaltı diyor.
Players protesting furiously, but there's little or no sympathy.
Yok canım.
Ben ben tutarım o zaman. Bana versin.
Free kick diyor.
Penaltı diyor.
Aa. Neresi penaltı bunun ya?
Aa, doğru yere atladım da.
Ama hakem hakikaten haksızlık yaptı.
With certainty.
Bu kadar olmaz.
Ya doğru yere atladım. Baksana harta bak.
Neyse olsun.
Of neyse hadi alacağız.
Hadi alalım şu maçı. Hadi deminki gibi.
E, deminki gibi.
Oh, I think the coach will
Demin biz böyle yapmıştık değil mi?
Aa.
players were still thinking about their just got caught napping.
Hanya!
Dur. Yapma be.
Kart vermedi.
Ya demin nasıl bir penaltı verdi ya saçma sapan.
Ben ne bileyim.
Bırak koşma sen.
Marquinhos.
Basarsın ona.
Biliyorum at atacağını çünkü. Sen koşarsan adam korkar vurmaz.
He's got good distance on that.
Tövbe estağfurullah.
Ya o nasıl bir...
O nasıl?
Dur.
Şimdi ele.
Bırak bana, ben gideyim.
Tamam tamam tamam.
Al al al. Baggio.
Baggio. Baggio.
It's Ibrahimovic.
Ya abi
Ya İbo biraz koş ya.
Ibrahimovic alert to the
çok ağır kalıyor be.
seksen bir koşuyor.
possibilities. In the end, it's
İlk aldığımızda yetmiş dokuzdu.
Otamendi yapma Kroos.
Sen yapma bari cross.
Gabi.
Sol, sağ.
Galatasaray.
Hayır.
Ya Luiz niye ayrıldın oradan?
Aha, David Luiz.
Well intercepted, really alert to the danger.
Hop.
Aa,
Good play on the left-hand side now.
oğlum bak adam bomboş koşuyor.
Ah. Vurur.
It's Ibrahimovic!
Ah.
Of.
Carrying quite a threat.
Neyse kullan. Bekle İbo'yu alayım. Ha, Ronaldo da olur. Bunu düzgün kullansan.
Ah.
Çünkü kaleye doğru gidiyor. İbo.
Neresi kötü? Bunun neresi kötüydü?
İbo. <laughs> Neresi mi?
Necessary.
Çok iyi ortaydı. Aslanım benim.
Öldürmedim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Vurur o.
Hold up the ball here.
Gördün mü hareketleri? Yapma orada. <laughs>
Gol. <laughs> Basit gol. Ronaldo.
Gördün mü? Ama hareketlere bak bir dakika. Lütfen. Lütfen. Şurada Kroos'un yaptığı hareketlere bir şapka çıkarmak lazım.
Well, the first time.
Şapka çıkarmak lazım buna.
Oh.
Müthiş bir hareket yaptı.
Öldürmüş ama benim attığım gole de.
Tamam. Evet.
Evet de işte çok güzel bir gol.
Paris Saint-Germain about to make a change.
Evet. Müthiş bir gol oldu.
Galatasaray.
Yani.
Durum iki bir. Hadi bu maçı almamız lazım.
It's no surprise to me goal, but it will look through standout performer
Ben buraya bastım. Sen oraya bas. Aynı adama iki kişi basma.
Tövbe tövbe, bırak onu.
İşte en büyük taktik bu. Aynı adama iki kişi basmayacaksın. Orada! Döndürme! Yapma!
Sen de sen ya ben de.
Yapma. Tamam ben geldim oraya. Sen de önüme bırakırsan aferin.
Ronaldo.
Tamam Kroos gidiyor.
Gel ama.
Kroos gidiyor, sen işine bak.
For all his good intentions.
Al şimdi. Al şimdi at bu golü.
On numara bir pas.
At İbo'ya, at İbo'ya.
İbo. Vur İbo.
İbo'ya.
No.
Oho!
Oh. Pis vurdu.
Sevgili arkadaşlar, o nasıl bir şuttu? <laughs> Böyle bir şut olamaz.
<laughs>
Vur kafayı.
İbo.
Vur kafayı bu. Yapma.
İbo yapma. İbo sen yapma. Carvalho sen vurma.
İbrahimovic orada. Ulan ne yapıyorsun?
Carvalho.
Ya.
Orta.
Ah ah orada yapacak iş değil o.
Orta.
Ver buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çocuklar? <laughs> At önüme! At önüme!
Attırma gol.
Hoca, hoca.
Gol. Gol vermedi.
Orada penaltıyı nasıl vermezsin?
<laughs>
Al bakayım Baçıyor.
Al.
Orta yuvarlakta penaltı olması lazım ama vermedi hakem. Al bakayım İbo. Vur onu içeri. Lan müthiş pasla atman lazım bunu.
Göm içeri bu.
Yeter ama.
Ama sen nasıl bir kalecisin ya?
Senin vurduğun topa kafa atayım ben. Evet, hadi çocuklar.
Aa, benden çıkmış.
Ya senin yaptığın çocuk yapmaz. Arda.
Evet, Toni Kroos kafayı vurdu.
Keeper
Nasıl vurdu o? Nasıl vurdu?
Tak.
Al bakayım Medel. Ver bakayım. Al bakayım İbo. Şey, Ronaldo.
Ronaldo.
Şimdi İbo'ya.
Cristiano Ronaldo.
Ama orada paranın hakkını ver, paranın.
Ama neyse.
Hakkını ver. Of! Orada kafayı vuramadı. İndir, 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 indir.
İndir indir.
İndir. Oğlum indirip sola vereceksin topu.
İn.
Ne yapıyorsun çocuklar?
Ama ama
Ne yapıyorsunuz?
Top
Çok kritik, çok kritik.
hiç yokmuş.
Aa yokmuş, evet, hayret. Aa Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ama bu da
Aldı. Vermedi faulü.
çünkü o bir şerefsiz.
Tackling
Vermedi faulü. İnanılmaz. O zaman biz de biçelim hocam.
Hasin, ha, hakem kesin İngiliz.
himself into trouble there.
<laughs>
Hakem kesin Sırp.
Hay. P
İtalyan olsa verir. İtalyanlar veriyor.
For a moment you felt that was to go again.
Rus olsa da verirdi ama gördüğünüz gibi Sırp hakem vermiyor.
Hay. Uh, pasa bak. Çok güzel pas attım.
Cristiano
İçeriye geçiyorum.
Ronaldo
Girme bence.
Cristiano
orada şut çekiyor gördüğün gibi.
Ama o pası değerlendirmemiz lazım.
Dar alanda bak bak bak. Benim yaptığım hareketi neden yapmıyorsun orada?
Bayci. Ya bak buradan.
Neyse o bana has olsun.
Stop. Just
Al geri. Vur şimdi.
Ta.
Ver.
Aa, abi gene ya.
Aferin çocuklar. üç puan almamız lazım.
Bir kere de kurtarma. Kurtarma kaleci. doksan artı bir.
Bak.
Bekleme derle değil. Kiminle geleyim? İbrahimovic'le.
İbo ile gel. Atıyorum. Attım.
İbo.
and the header!
Üstüne vurdu. Şu an var ya, kontra ataktan yemeyelim.
So nearly came through.
Aa daha çok var ha uzatma.
He's certainly a player I'd be more than happy
Aha.
İndirmen lazım. İndirmen lazım.
Hop.
Böyle.
to stop.
Al.
Lan nereye?
Yanlışlıkla cross. Ha.
Overtime.
Evladım şu golü yersek seni var ya burada ikiye bölerim. Onu söyleyeyim.
A few more moments.
İndir şunu.
Ah.
Aferin.
Hiç faul yoktu.
Ver pas ver.
Yeah, iki bir.
İşte bu.
iki bir kazanıyoruz.
bir sıfır mağlubiyetten mi geldik iki bir öne geçtik?
Yok. bir birden.
Yoksa
Penal Adi hakem penaltıyı vermesine rağmen Adi hakem penaltıyı vermesine rağmen
ha bir sıfır biz öndeydik, doğru. Hakem kusura bakmayın biraz yavşaktı. O penaltı nasıl verilir? Ben anlamadım. İşte U E F A'da, FIFA'da tanıdığın olmazsa, kulisin olmazsa hakemler de böyle seni eziyor. Ezmeye çalışıyor ama sen bileğinin hakkıyla galip geliyorsun inşallah.
A
Hadi bakalım.
doksan bir. Ha, tamam.
İlerleyelim, evet.
iki bin üç yüz ya, bu ne?
Para beğenmiyor. Az bulamayan çoğu bulamaz. Sevgili Arda.
Tövbe estağfurullah. Luis Gustavo'nunki bitti. Ama ver para.
Gustavo ne çabuk bitti ya. <laughs>
yirmi beş maçları oynuyor adam.
Tamam. Evet.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese mutlu günler, mutlu futbollu günler diliyorum. Hoşça kalın.